Kardeş biz Çemişgezekliyiz. Buram buram tarih kokarız. Her adımınızda doğal güzellik, bir heybet saklıdır Çemişgezek'te. Uzun Hasan, Bayram Baba türbemiz, tarihi camilerimiz, örtmeli, cumbalı evlerimiz. Her sene dut ve peynir festivallerimiz. Tağar çayımız, aşağı köprü, yukarı köprü, Tağar köprümüz. İndeliklerimiz, diğer bir adı derviş hücrelerimiz. Keban barajımız, dağ keçilerimiz, yeşilliğimiz, balığımız, tırnak pidemiz, peynirimiz. Sekiz köşe şapkamız, şalvarımız. Çok, çok özeliz, çok güzeliz. Kardeş hele bir de şivemiz var ki dinleyen keyif alır muhabbetimizden. Kardeş bizde teyze denmez, deyazam denir. Hala denmez, bibi denir. Amca denmez, emmi denir. Çocuğa çağa deriz. İşe yaramaz insana fosso, ağabeye, delikanlıya gakko. Zavallı kadına eskötek, boş insana kofik deriz. Çok konuşana hotik, aylak aylak gezene itotari deriz. Mesela nereye gidiyorsun demeyiz, nereye gidiyorsun kardeş deriz. Mesela hadi yüzmeye gidelim demeyiz, çimmeye gelir misin kardeş deriz. Ha, paltoya da sako deriz. Derin çorba kasesine üsküle deriz. Havuça pırçıklı deriz. Çekirdek demeyiz, çiğit deriz. İçi oyulmuş patlıcan, biber kurusuna kofik deriz.
Münasebetsiz demeyiz, densüz deriz. Hayvan tekmesine, çifte atmasına fincikati deriz. Çocuk yüksek bir yere çıkmışsa anası kızar çocuğa. Ne disin gıngıligin tepesinde der. Yani zirveye, yükseğe gıngılik deriz. Eşek yavrusuna kurik deriz. Keçi yavrusuna gıdik deriz. Köpek yavrusuna kutik deriz. Kediye pisik deriz. Salyaya şorik, sümüğe hırnik deriz. Mesela, mesela klarnet demeyiz, gırnata deriz. Azıcık demeyiz, bir kırtik deriz. Bir de dualarımız, beddualarımız vardır kardeş. Beddualarımız tahtaya teneşüre gelesin, toprak başan deriz. Elin kolun çekile, malamat olasın, parça tike olasın, o boyda kalasın deriz. Dualarımız tırnağın taşa değmeye, kadan alam, yüzün ağ ola. Sen sağ olasın, sen var olasın, uzun ömürlü olasın, ömrün çoğala deriz. Yani demem o ki, can dostlar, biz Çemişgezekliyiz. Hem özeliz, hem güzeliz. Toprağımız, yüreğimiz, bahar bahçe. Eyvallah. Kar mı yağdı dağlarına, üşüme. Hep düşersin hayalime, düşüme. Vur hançeri ister isen döşüme, kanım sana helal Çemişgezeyim. Mütevazi duruşunu özledim, hasretini yüreğimde gizledim. Yıllar yılı gidişatın izledim. Haydi, haydi küsme bana Çemişgezeyim. Bilirim dargınsın, kırgınsın bana, uzun yıllar oldu. Gelmedim sana, gelemedim sana, sar beni bağrına, sar sımsıkı bağrına Çemişgezeyim. Vefasız değilim, anlarsın beni, her daim zikrettim, söyledim seni. Kondur yanağıma, sıcak bu seni. Seni çok özledim Çemişgezeyim.
Çemişgezek nerededir?
Çemişgezek.
Evet.
Ben askeri orada yaptım.
Gerçekten mi?
Evet. Tunceli.
Tunceli Çemişgezek.
Evet.
Tunceli'nin bir ilçesidir değil mi abim?
Evet.
Komando muyduk abi?
Evet.
Nasıl biliriz Çemişgezek'i?
Çok iyi.
İyi biliriz diyorsun. Kaç yıl yaptık abim? on sekiz ay mı?
Ay.
on sekiz ay. Teşekkür ediyoruz. Buradan Çemişgezek'e selamlar.
Selamlar.
Eyvallah. Eyvallah abim. Çemişgezek nerededir?
Tunceli.
Tunceli Çemişgezek.
Evet.
Gittik mi abim?
Yok.
Nereden biliyoruz abim?
Malatyalıyım da onun için.
Malatyalıyız, yakınız diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çemişgezek nerededir?
Tunceli, Bozkurt Yuvası.
Teşekkür ederiz. Çemişgezek nerededir?
Tunceli'nin bir ilçesi.
Tunceli'nin bir ilçesi. Teşekkür ederiz. Çemişgezek nerededir?
Tunceli.
Biliyor muyduk, kopya mı geldi?
Kopya geldi.
Kopya mı geldi?
<laughs> Ka- Bir an Kars falan diye demeyi düşündüm de.
Kars düşündük ama Tunceli'ymiş diyorsun.
Tunceli, evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çemişgezek nerededir?
Tunceli.
Bildik. Bravo.
Hocam nerelisiniz siz?
Ben Çemişgezek Koçşehirliyim.
Hangi köydensiniz?
Vaskovan köylü.
Kimlerdensiniz orada?
Ve Koçoğullarından Hüsnü Ağa'nın yeğeniyim.
Allah Allah.
Ee,